Loras Logar'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün zombi avcısı oyunu oynuyoruz ve hemen oynayalım. Ah tanrım, yeni taze sıkma mallarımız peynir ekmek gibi satıyor. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Yeni bir yığın yapacaksan daha fazla malzemeye ihtiyacımız olacak. bir milyon mutlu müşteriden daha güzel olan nedir biliyor musun? Neyse, buraları geçelim arkadaşlar. Ee, yükleniyor arkadaşlar. Evet, yüklendi. Ee, biz şimdi atlayacağız. Evet. Hemen koşalım. Şöyle zıplayalım. Evet, şurada hemen bir zombi bulduk. Ve kukla zombiymiş. Neden şekilde. Şu an denemedeyiz. Aslında oyun güzel bir şey. Evet arkadaşlar. Evet. Hemen şöyle e, gidelim. Evet. Evet değil. Evet, hemen beyni bıraktık. Şöyle saklanmamız gerekiyor. Evet, çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, vurduk. E, vurunca şuraya da ikişer beyin fırlatalım. Evet, gördüler bizi. Şöyle de gördüler. Yakaladık ikisini de. Evet. Zombileri yakaladık. Çok eskiden çok güzel bir oyundu. Oynardım. Evet. Karakterimizin adı Acmış. Bundan limonata yapıyormuşuz. Ee, hatırlamıyorum ama işte eskiden limonata yapılıyordu. Evet. Ee, nasıl? Evet. Bir dakikaya bunlar hazır olur. elli yedi saniye. Neyse arkadaşlar, bu da olsun. Derken bir meyve suyumuz oldu. elli dakikaya biter. Biz hatırlamıyorum. Evet, ikinci seviye ekipman. Evet. Ekipmanlarımız oldu ve iyi başlangıç yapmışız. Evet, hemen şeye girelim ve elli lirayı açtık. Üçüncü seviye ne kadar hızlı, imkansız zombi aramacı. Heh, zombi arıyoruz. Tamam tamam tamam. He, tamam. Bulundu, zombi bulundu arkadaşlar. Evet. Evet, Swamp çam. Evet, şurada bir tane bulundu. Zombileri yakalayalım. Evet, yere atladık ve şuraya iki tane. Bu arada ormana gitse yakalayamayız. Evet, çıktın. Al sana. Neden koşamıyorum? Hayır. Kaçma, gel buraya.
Gel. Hadi. Yakaladık son anda arkadaşlar. Son anda. Uy. Evet, sıçrıyoruz. Roketimizi gördük arkadaşlar. Alın size ve sana da al deyince. Evet arkadaşlar, roketiyle biraz da uçalım. Evet. Evet. Ya bu konuşmalardan artık yeter be. Oyunda tek kötü yan burası. Ya bir dakika yeter. Neyse. Evet, yedi altı saniye. Bu arada arkadaşlar beş diyar var. Hepsinde de H beş zombi çeşidi var. Sanırım hatırladığım üzere. Sınavı hatırlamıyorum. Evet, beş tane. Burası şimdi şurası göldü. Evet, denizin altındaydı. Evet arkadaşlar, zombiler bulunmuş. Hemen avda vardı hatırlıyorum. Evet, evet arkadaşlar atlıyoruz. Şöyle hemen. Evet, görüşürüz. Bu arada arkadaşlar oyun çok güzel. Ee, adını bilmiyorum çünkü adı karmaşık. Ben zaten zombi avcısı diyorum. Çünkü adı o kadar bir karmaşık ki insan söyleyemiyor. İkisi çıktı, ikisi çıktı, ikisi çıktı, ikisi. Hadi al sana. Evet. Beyin, beyin, hepinize beyin alın yiyin. Bu arada ben bu beyinleri nereden getiriyorum ya? Cidden kardeşim, ben bu beyinleri nereden getiriyorum? Evet, yeni zombi ve karlambaç. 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 Yani buz gibi görünen şeyde ilk defa karlambaç denilmez yani. Neyse. Tamam tamam. Şuna yerleştirelim. Bir dakika ya, o dolar. Evet, zombimiz bulmuş. Ekipmanlarımız yok. Hiçbiri yok. Sadece sırt roketimiz ile bir de kancamız var. Şuradakini de avlayınca bonus veriyordu oradakilerine. Evet, çık çık. Evet, iki tane gerizekalımızı gördük. Ya bu oyundaki bu evleri hiç sevmiyorum. Şimdi şimdi şöyle kardeşim, en sevmediğim gıcık tipli zombiler, gerizekalı zombiler. En Hadi iyi uykular. Önceden kısacık bir uykudan şimdi ebedi bir uykuya yolladık sizi. Ve sizi müşterilere içireceğiz kardeşim, insanlara. Evet arkadaşlar, hızlıca gittik. Ve nereden bakılırsa üç, üç, üç. Evet. Bir buçuk dakika. Hayır, asla yapmam. Evet, zombilerimiz bulunmuş.
Zombileri yakalamak için gittiğimiz yer. Evet arkadaşlar, şöyle zıplıyoruz ve bırakıyoruz. Hemen gidelim. Evet, gerizekalımız çıkar çık avlansın. Lan kaçma gerizekalı. Evet bak, bu yarasalar ile bunları avlayınca hep bonus bize verir. Evet, ne haber gerizekalı? Bir gerizekalı. Lan vurdu. Burada mı biliyorlar? Hatırlamıyorum ha. Dört tane yakaladık en azından. Garanti. Uhu. Şimdi sen yanına gelemeden kanka yere yıkılın. Evet, bağırıyorlar. Hiç bir daha bitmez. Evet, hemen şu alta gidelim. Evet, şunların yirmi üç saniyesi kalmış. Evet, son bir maç oynayıp oyunu bitirmek istiyorum çünkü oyun, oyun sıkmaya başladı. Bu arada arkadaşlar, yeni zombi çıkar mı? Bence burada artık çıkmaz yeni zombiler. Bilmiyorum yani. Seni Aa, bunun altta canı var. Tamam, ben bu canlar bitince mi? Oha. Lan yanlışlıkla şuradaki zombileri de uyandırdık ya. Ne haber avanaklar, avanak kaptılar. Tamam, şuraya da bir tane attık mıydı? Tamam, şu gıcık olduğum gerizekalıyı da yakaladım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Zombi avcısı e, bitti. Ben video dışı bir kez daha oynayacağım ama siz şimdilik görün. Hadi görüşürüz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.